Türkiye uzun maratona hızlı bir başlangıç yapmayı hedefliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ufukta daha büyük bir sahne, daha ayrıcalıklı bir atmosfer ve daha büyük başarılar var.
Turkey against Galatasaray.
Yarış başladı. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Türkiye, Randal Kolo Muani. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor.
The goal scorer for Turkey after 3 minutes is number 12,
Bütün belirtiler ortada. Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Yine ortaya doğru. Top Kevin De Bruyne'de. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Zorlu bir mücadele oldu. İleri gönderdi. Geriden hemen oynadı. Hemen müdahale etti. Kylian Mbappe aldı topu. Rodri alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Kafa karıştıran bir pas. Mbappe. İlginç bir top geldi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve atakları şimdilik sona erdi. Palmer. Deniyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Aradan bir pas. De Bruyne. Galatasaray oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor.
Çok hızlı vurdu. Topla buluşan Cristiano Ronaldo denemek istiyor ve şut! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Galatasaray skoru eşitledi.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
İstediğini başaramadı. Tam da istediği yerde. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Lionel Messi ile top. De Bruyne. Marquinhos. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Oyunu iyi açtı. Kylian Mbappe aldı topu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Şut deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Galatasaray artık önde.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Lionel Messi. Açıkta yakalıyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Müthiş kafa. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Two added minutes has been indicated.
Türkiye öne geçiyor.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Cristiano Ronaldo. Başarısız bir deneme. Saul Coco kale vuruşunu yakaladı. Sağa doğru. Cristiano Ronaldo da top. Ve pasa müdahale geldi. Ara pasın hareketleniyor. İlerliyor. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve gol geliyor. Skor tekrar eşit. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk. Ve ilk devre tamamlandı. Türkiye heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Evet, devam ediyoruz. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Sağa oynuyor. Lionel Messi ile top. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Taç kullanılacak. Van der Vaart. Lionel Messi. Rüdiger. De Bruyne. Kylian Mbappe aldı topu.
İyi bir kontratak fırsatı.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Rodri. Karşı atak gelir mi? Lionel Messi. Bana Palmer. Büyük farkla dışarıda.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Alexander Arnold. Kaleyi deneyecek. Bir anlığına zaman dondu.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Tribünler her şeyi açıklıyor. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Cristiano Ronaldo da top. Kaleciye geri oynadı. Joshua Kimmich. Tehlikeli bir pas. Araya girdi. Güzel hamle. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
The attendance for this match was 80,314.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Saul Coco güzel uzaklaştırdı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Top Cristiano Ronaldo'da. Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Substitution for Turkey, number 11, Palmer.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Number 5, Rodri.
Güzel bir pas geldi.
Coming on the field, number 24, number 18.
Müdahale hiç gecikmedi. Kylian Mbappe takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Kolo Muani. Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Messi. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Can sıkıcı bir durum. Lamine Yamal. Pas isabetsiz. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Derin oynuyor. Çok uzağa atamadı. Fabian Ruiz topu aldı. Top şimdi Lionel Messi'de. Şut çekiyor. Savunma rahat bir nefes alıyor. Kylian Mbappe. Lamine Yamal topla buluşuyor. Ve müdahale geliyor. Şut mu geliyor?
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Lionel Messi güzel bir fırsata sahip. Top Kevin De Bruyne'de. Kolo Muani. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Rüzgar gibi esiyor cidden. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
The goal scorer for Turkey after 79 minutes is number 12, Kolo Muani.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Kolo Muani.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Substitution for Turkey, number 14, De Bruyne. Number 10, Messi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Coming on the field, number 20, substitution.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor.
Substitution for Turkey, number 12, Kolo Muani.
Konsantrasyon çok önemli.
Coming on the field is number 9, Edin Dzeko.
Sané geçmeyi başardı. Harika bir pas. Ve müdahale etmeyi başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Out. Galatasaray ard arda değişiklikler yapıyor.
Substitutions taking place.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Cristiano Ronaldo da top. Sané. Sané ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ve top ortada.
There will be 3 minutes added time.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Daha iyi paslar gördük. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Neuer. Güzel yakaladı. Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda